Merhabalar, herkese hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına, hepinize niyetine sizleri bekletmeden başlayacağım. Ee, fincanım soğudu. Bakalım neler var, ne düşünceniz varsa çıkması niyetiyle tabii ki ee, açıyorum. Ee, o kısmetler biraz taştı. Güzel kısmetlisiniz arkadaşlar. Sanki böyle devlet töreniyle bir şey bir yerden bir yere taşınıyor. Ee, böyle bir e, iki tane çok e, güçlü böyle şey e, hani böyle aslan başlı falan heykeller olur ya antik yerlerde, heykel gibi çıkmış iki tane insan e, bir taht taşıyorlar. Biri önde, biri arkada. Taşıdıkları şey böyle bir e, dikdörtgen gibi, dikine duran bir dikdörtgen gibi, ucunda bir çıkıntı var. Ee, hani bu şey taşınmıştı ya, e, Şah İsmail e, türbesini taşımıştık ya. E, onun onu çağrıştırdı bana, tıpkı onun gibi bir şey yani, hani şey olarak, önem olarak böyle e, devlet töreniyle sanki böyle bir merasimle e, bir yerden bir yere taşınan bir şey var. Bu sanki hani e, ait olduğu yere, asıl ait olduğu yere geliyor. Yine böyle e, garip bir, hani o durumdaki gibi bir örnek aslında ama sizin hayatınızda bu nereye denk düşer? E, hani kendi hayatınızda böyle büyük bir törenle taşıyacağınız, belki e, yerinden oynamaz sandığınız bir şey olabilir veya artık siz kendiniz hani e, büyük bir şeyle, böyle ciddiyetle büyük bir merasim e, gibi kendi yaşamınızda böyle hani olmanız gereken yere kendinizi taşıyor olabilirsiniz. Ee, hani bir şekilde taşıttırıyor olabilirsiniz. Hatta şey gibi bu, e, biraz hani böyle çevrenizden görmek isteyip göremediğiniz tavırlar, hani biraz fark edince insan aslında ben nasıl, ne kadar mesafe çizersem insanlar bana öyle davranır. E, ben öz değerimi bilirsem onlar da ba- bana ait olduğum, hak ettiğim şekilde davranır, beni ait olduğum yere koyarlar hayatlarında. Bu tarz bir şey de olabilir. Hani çünkü başkaları taşıdığı için söylüyorum. Kendinizi asıl e, olmanız gereken yere taşıttırıyor olabilirsiniz. Daha önce taviz verdiğiniz kişilere vermemek ve dolayısıyla sizin onların da sizi nereye koymaları, size nasıl bir e, yerde görmeleri gerekiyorsa asıl orada görmelerini sağlamak olabilir. Ve bunu büyük bir ciddiyetle yapacaksınız yani. Çok güzel bir e, tavus kuşunuz var. E, böyle hatta yani deve kuşu mu tavus kuşu mu böyle bir şey arada kaldım yani. E, kocaman bir kuş, garip bir kuş. E, ama büyük bir kısmet bu. Çok büyük bir kısmet. Çıkmış geliyor ve engel aşacak bu. Önündeki kocaman bir engeli atlamaya e, hazırlanıyor. E, ama kendisi de büyük yani kolayca atlayacak o engeli. Zaten öyle bir hızlı geliyor ki büyük bir engeli aşıp size gelecek bir kısmet var yani. Sanki Kaf Dağı'nın ardından gelip sizi bulacak yani o derece böyle bir e, engel aşıyor. Direkt olarak size yönelen bir kısmet.
Bir çocuğun e, vesayetiyle ilgili bir konu gündeme gelebilir. Yakın çevrenizde e, yakın zamanda boşanan bir e, çift varsa veya boşanacak bir çift varsa onlar arasında bir anlaşmazlık olabilir. Çocuğa kimin bakacağıyla ilgili e, çocuğu vermek istemeyen birisi olabilir. E, bu tarz bir durum veya geçici bir e, durum olabilir. Hani ailesinin e, bakamayacağı bir dönem için o çocuğa kimin bakacağı sorun olabilir. Yani bir çocuğun bakımıyla ve kimin bakacağıyla ilgili ortada birkaç kişi var. Sadece iki kişi de değil yani. Böyle bir konu gündeme gelecek, tartışılacak görünüyor burada. Biraz e, çetrefilli, yani biraz böyle dallanıp budaklanacak bir konu olarak görünüyor. O yüzden hani tartışmalı bir boşanma falan olması da muhtemel, yani böyle çetrefilli olduğuna göre. E, yine bir tane de bu, burada yine küçük bir tane deve kuşunuz daha var arkadaşlar. O da geliyor. Ya o büyüğün haricinde o bambaşka bir şey zaten. O acayip güçlü bir şey size gelen de. E, burada küçük bir tane daha kısmetiniz var. Böyle bugün yarın gelecek ufak bir e, kısmet olarak düşünebilirsiniz. Onu da bir insanın yardımıyla gelecek, bir insan e, ittiriyor onu size doğru. E, bir yolun sonunda e, görüşmeniz var bir kişiyle. Yola çıkarken kafanızda görüşmeyi kuruyorsunuz. Yani çıkacağım karşısına, böyle böyle diyeceğim. Şöyle derse bu cevabı vereceğim. Kafanızda kuruyorsunuz, hazırlanıyorsunuz ve yola çıkacaksınız. Yolunuz açık ama yolun sonunda o kişiyle yüz yüze geldiğinizde o ilk başta kurduğunuz şeyden bambaşka bir e, konuşma olacak. Yani belki e, kavga etmek niyetiyle gidiyorsan sarılıp kucaklaşacaksın yolun sonunda. Sarılıp kucaklaşalım, barışalım niyetiyle, uzlaşalım niyetiyle gidiyorsan belki e, uzlaşamayıp tamamen iptal olacak e, bütün aradaki ortaklık, e, hukuk neyse artık. E, buna benzer bir durum yani. Burada kafada kurduğunuz şeyler para etmeyecek. E, o kişiyle yüz yüze geldiğinizde e, hiç kafanızda kurduğunuz şeyler değil de bambaşka şeyler söyleyeceksiniz yani. Beş vakte kadar bir evle ilgili bir e, konu var. Bir eve birisinin yeni gelmesi veya bir evden bir kişinin ayrılmasıyla ilgili. E, bakın burada bir çatı var, aydınlık bir çatı. E, ama o çatıdan ayrılan e, o haneden birisi, yani bağı var o çatıyla ama burada ayrılan, dışarıda evlenip gitmesi olabilir bir kişinin veya e, dışarıdan e, hani bir gelinin gelmesi, bu haneyle bağı olan ve dışarıda olan bir kişi kısacası. E, bunun ya gelmesi ya gitmesiyle ilgili de burada bir konu olacak. İki kişi tarafından tartışılacak. E, hani bu böyle kardeşler arasında oda kavgası olur ya, hani biri gittiğinde ondan kalan odayı kim geçecek falan. Bu tarz bir şey gibi çıkmış yani burada.
İki kişi bu konuyla ilgili tartışıyor. Yani bu gelecek veya gidecek kişinin gelişi gidişiyle ilgili işte bir plan e, içerisindeler ve ikisi birbiriyle uzlaşmaz gibi, ikisi farklı taraftan farklı cepheden bakar gibi konuya. Böyle bir şey de gündeme gelecek. Kurumuş bir ağacınız yeniden e, yeşeriyor arkadaşlar. Kupkuru bir ağaç düşünün. Sadece dallardan ibaret ama en tepesinde e, sadece böyle yeni yeni açmış bir e, birkaç yaprak var ve onun üstünde de bir kuş var. E, artık e, çok eskide kalmış, mazide kalmış bir e, şey yeniden gündeme gelebilir. Bu bir ilişki olabilir örneğin e, veya başka bir konu olabilir. Hani yıllar önce yarım bıraktığınız bir şey, artık istek duymadığınız belki yeniden içinizde o istek alevlenebilir. E, yeniden kısacası bu ağaç yeşerecek, meyve verecek. E, olur ya böyle bahçede kurumuş ağacınız vardır, kesmemişsinizdir yıllardır. Bir sene bir de bakarsınız açmış, meyve vermiş. Çok tuhaf bir şekilde sizi de şaşırtacak ama size yeniden bir e, yaşam enerjisi verecek bir şey bu. Bu her ne ise artık e, öldü, bitti, kurudu, e, artık tükendi sandığınız kaynak yeniden fışkırmaya başlıyor yani. Üzerinizde iki kişinin gözü var. E, farklı kişiler ama aynı çevreden, yani ya ikisi de iş yerinden ya ikisi de akraba çevresinden, e, iki ayrı göz var. Özellikle elinizdeki bir şeyle ilgili. Yani ikinizin de gözü o elinizdeki şeyde. Bu bir pozisyon olabilir, bu bir hak olabilir. Elinizde tuttuğunuz her neyse iki kişi gerçekten gözünü dikmiş ona bakıyor ve onu elinizden almak için, e, hani almak da demeyeyim, yani ben de almayayım, senin elinden almayayım ama sana da yar olmasın, yani senin elinde gördükçe bana batıyor. Böyle bir durum, yani böyle bir bakış, e, bu üstünüze, elinizdeki şeye yönelen, bunlara dikkat edin. Yani elinizden düşürmeniz için uğraşıyorlar aslında, almaktan da ziyade. Hani size yar olmasın da ne olursa olsun. Ay ya çok enteresan, burada yine bir tane daha, bakın burada da oturmuş böyle deve kuşunuz var. Görüyor musunuz? Ya o kadar kısmetlisiniz ki. Yani geliyor, hazır olun bence. Ee, hani ilk başta burada en erken gelecek hani küçük bir kısmetiniz var dedim. Bir insanın yardımıyla gelecek. Onun dışında ya burada bu engel aşan kocaman tavus kuşunun dışında şurada bir tane de burada oturuyor, yani böyle zamanını bekliyor. O daha da ileriki bir şey gibi çıkmış ama artık hani e, biraz o böyle kilitli şeyler açılır da insan kısmetlerini yavaş yavaş almaya başlar hayatta. E, hani bir dönem işin gücün rast gitmez, hiçbir şey yolunda gitmez, hep problemlidir. Sonra bir şey açılır, sonra diğerleri de teker teker açılmaya, çözülmeye başlar. Sıralı gelir yani, iyilik de kötülük de hep böyle sıralı gelir ya.
Böyle bir döneme giriyorsunuz bana kalırsa. Peş peşe artık o birikmiş, hani e, kötü günler geride kalmış da birikmiş şeylerinizi, haklarınızı, kısmetlerinizi artık almaya başlıyorsunuz. Yani öyle böyle değil, iri iri yani kısmetleriniz. Gerçekten böyle hayatınızda hani en çok istediğiniz konular belki, ya kurumuş ağacınız yeşeriyor zaten, daha ne olsun ki yani, daha ne olsun? Belki artık hiç elde edemem, bitti, benden geçti gözüyle baktığınız şeyler bile yeniden hayatınızda filizlenmeye başlayabilir. E, peş peşe gelen iki tane uçak var hanenize ani bir şekilde. Bunlar öyle planlanmış bir gezi, bir tatil, bu tarz bir şey değil. Ani, spontan karar verilen veya yaşanan bir durum üstüne ani gelmeleri gerekebilir. E, ayrı ayrı iki uçakla gelecek e, kişiler çıkmış yani. E, önden biri geliyor, hemen peşi sıra bir diğeri hanenizde. Bunun haricinde e, diğer taraflardan da gelenler var yine. E, hani dört bir yandan insanlar hanenize gelecek bir anda böyle yaşanan bir durum karşısında. Ama bu e, güzel aydınlık yani, uçaklar da aydınlık çıkmış, gelen insanlar da aydınlık çıkmış. Hani böyle ani dedim diye şey gibi algılanmasın, yani kötü bir şey olacak da insanlar gelecek falan, öyle bir toplaşma değil bu. E, ani olmasına rağmen güzel bir şey. Bazen güzel şeyler de ani oluyor. Hanenizde güzel bir kalabalık olacak kısacası. Ama kötü olarak burada ne var? E, bu kalabalık, bu mutluluk hanenizdeyken hanenizin dışında, üstünde e, üç kişi birleşmiş. E, hane o fırsattan yararlanıp o hani iyi gününüzde sanki kötülük yapmaya çalışan böyle e, hani ne bileyim kötü insan vardır. Düğününe çağırırsın, düğününe gelir sırf e, dedikodu yapmak için ya da sırf e, o düğün nasıldı onu eleştirmek için gelir. Kim ne giymişti onu bile eleştirmek için gelir. Bu tarz bir şey gibi düşünebilirsiniz. Yani o iyiliği, o güzel toplaşmayı fırsat bilip e, dışarıda böyle üç kişi toplanmış kara bulut gibiler hanenizin üstünde ve içeriye kara bir şeyler akıtmaya çalışıyorlar. E, sadece bunu bilin yani, bu güzel şeyi kimle paylaşacağınızı, kimleri davet edeceğinizi, hanenize kimin yaklaştıracağınızı e, iyi bilin yani. Bunu fırsat olarak kullanabilecek e, kötü niyetli, art niyetli kişileri yaklaştırmayın yeter. Parayla ilgili e, iki ayrı yerden gelecek kısmetiniz var. Ufak şeyler, büyük şeyler değil ama iki ayrı yerden alacağınız varsa, hani borç verdiğiniz bir para falan veya çalışıp alamadığınız, bunlar aynı anda gelebilir iki ayrı yerden. Bu da sizi rahatlatacak. Bunun dışında çok uzaktan gelmek isteyip gelemeyen bir kişi var. E, gözü yaşlı gibi çok uzakta ama yani fiziksel olarak sanki e, hani o işte siz Güney Kutbu'nda, o Kuzey Kutbu'nda gibi arada böyle şey var yani, mesafe var. E, ve sanki böyle orada bir duvarın ardından e, uzağa dalmış, böyle burayı izliyor, aklı burada, e, gönlü sizde, e, böyle bir kişi var. Sesi soluğu da çıkmıyor yani.
Orada kendi halinde özlem içinde gözü yaşlı takılıyor. Bir güç birisinden bir başkasına devredilecek, bir baston, böyle başı hani şeyli şekilli mekilli böyle bir şey kraliyet asası gibi, yani böyle bir şekilli bir asa başlığı var. Bu asa bir kişiden başka bir kişiye doğru geçiyor. Bir devir teslim töreni var burada. Yani artık hani aile içinde de olabilir, iş hayatınızda da olabilir. Bu görev size de devrediliyor olabilir. Siz görevi bir başkasına da devrediyor olabilirsiniz. Böyle bir devir teslim töreni de çıkmış. E, aydınlık, hayırlı çıkmış ama. Evet, bu kadar falımız. E, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, bu söylediklerimi, bu kısmetleri lütfen unutmayın. Ee, bazen böyle umutsuz yorumları da görüyorum. Hani olmuyor falan. Ee, ya inanın, yeter ki inanın ya. Geliyor yani. Ee, biraz böyle hani hazır olun yani. Kabul etmeye hazır olun. Kendinizi onlara e, layık görün yani. Gelen kısmete, iyiliğe, güzelliğe. Kendinize geleceğine inanın bir kere yani. Bana gelmez ki demeyin. Gerçekten kurumuş ağacınız yeşeriyor. Büyük büyük kısmetleriniz geliyor. Artık hayatınızda bir şeyler yoluna girmeye başlıyor. Bu bir dönüm noktası olabilir. Yani şu an içinde bulunduğunuz zaman dilimi bir dönüm noktası olabilir hayatınızda. Maddi manevi. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.